Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin, baril halaik ecmain, baisil enbiyai vel murselin. Sümme salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Ve alihi tahirin el-ma'sumin el-muntecebin. La siyama bakiyetillahi'l azam ruhi ve ervahil alemin el-turab mekdamihil fida. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet, ünvanı geçen hafta arz etmeye çalıştık. Dedik ki Unvan-ı Basri hadisi en önemli, bizlere ulaşmış en değerli hazinelerden birisi. Ben değişmek istiyorum. Ben bu karanlıktan kurtulmak istiyorum. Ben iyi bir insana dönüşmek istiyorum. Ben asıl, asıl vatanıma geri dönmek istiyorum. Feyne tezhebun, ben nereye gidiyorum böyle? Sonum ne olacak, halim ne olacak? Bir dünyaya dalmış bir vaziyetteyim. Bundan kurtulmak istiyorum. En azından bu ilk adım olan bunun adına yakse deniliyor. Yakse yani bir anda uyanmak. Ben ne yapıyorum, nereye gidiyorum böyle? Halim nice olacak diye insan kendi kendine söylendiği zaman bunun adına yakse deniliyor. Bir yakse ile bir adımı atacak olursak gerisi de gelecek. Bir halimizin ne kadar kötü olduğunun farkına varacak olursak Allah sonraki adımlar olan tövbeyi, sonraki adımlar olan murakabeyi, muhasebeyi, müşareteyi, diğer amelleri de nasip edecek. Ama bir adam ki halinden razıysa, yani hiçbir rahatsızlık duymuyorsa var olduğu konumundan, durumundan, dolayısıyla diğer adımları da atamayacak ki bir adım dahi ileriye gidemeyecek. Peki ben ne yapabilirim? Bir anda yakse ile uyanan bir insan ne yapsın? Allah onun elinden tutsun, daha ileriye götürsün. Çok alimlerimizin, Şeyh Behai'den, Feyzi Kaşani'den, merhum İmam'dan, Allame-i Meclisi'den, İmam Hümeyni'den, Mirza Cevat Meleki Tebrizi, Hüseyin Guli Hemedani, merhum Gazi, Allame Tabatabai, diğer alimler fırsat olsa haftaya bunların Unvan-ı Basri hadisi hakkındaki sözlerini okuduğumuz zaman diyecekler ki en kamil, en mükemmel, en kapsamlı, en güzel ve en basit amel etmemiz gereken bir hadistir. İmam Sadık orada çok kapsamlı bir şekilde buyuruyor. Başka hiçbir hadis bu kadar kapsamlı bir şekilde bizi yetiştirmeye çalışmıyor. Benim bir aklım var, benim bir ruhum var, benim bir bedenim var. Üç boyutlu bir varlığım. İmam Sadık'ın Unvan-ı Basri hadisinde buyurduğu desturat önce üç tane aklımla alakalı, ilimle alakalı konuları buyuruyor.
Sonra dokuz tane de hem ruhumla hem bedenimle alakalı emirleri buyuruyor. Toplamda on iki tane nasihat. Ama amel edeceksin. Merhum Ayetullah Bahaddin'in Allah ruhunu şad etsin. Kum'daki çok değerli üstadlardan birisiydi. Ben birkaç defa yeni talebeyken gittim, ziyaret ettim, gördüm, elini öpebildim. Evet, çok değerli üstadlardan birisiydi. Alimlerden birisi geldi yanına, dedi ki dua eder misin adam olmam için? Bana dua et, adam olayım. İyi bir insana dönüşeyim. O da böyle başını kaldırdı biraz sinirli bir şekilde. Dedi ki sen hiç sıcak suyun içerisine çay atmadan çay demlendiğini gördün mü? Mayalanmadan, sütü mayalanmadan yoğurt olduğunu sen şimdiye kadar hiç gördün mü dünyada? Evde oturayım, maaşım hesabıma yatsın, bir para kazanayım, gördünüz mü böyle bir şey? Hiç görmedik böyle bir şey. E peki Allah'a söz konusu Allah olunca, iyi insana dönüşmek olunca neden dua edin de ben iyi bir insan olayım? Duayla olmaz ki bu işler. İlk adımda elbette duayla olmaz. Fakat insan biraz çaba gösterdikten sonra onunla birlikte dua olduğu zaman Allah yardım eder. Ne yapayım? on iki tane çok güzel bir desturu İmam Sadık Aleyhisselam Unvan-ı Basri'ye ediyor. doksan dört yaşında, doksan dört yaşındaki Unvan-ı Basri bunları uyguluyor ve nice büyük yüce makamlara erişiyor. Bundan bahsetmeye çalışacağız Unvan-ı Basri hadisinden inşallah. Öncesinde arz edeyim. Diyeyim ki e, Allah-u Teala bu dünyada Adem'i yaratmadan önce ve bu dünyaya göndermeden önce bu dünya var idi. Milyarlarca yıldır bu dünya var idi. Adem daha bu dünyaya gelmedi. Adem'in varlığı da mesela kaç sene diyelim? beş bin sene, altı bin sene, yedi bin sene. Daha fazla değil. Hazreti Adem'den günümüze kadar. Bundan önce e, iki grup yeryüzünde yaşıyordu Adem'den önce. Bir cinler yaşıyorlardı, bir de nesnaslar yaşıyorlardı. Hadis öyle diyor. Nesnas. İbranice bir kelime ne demek? Nasıl varlıklardı bilmiyorum ama kelime manası itibariyle insana benzer hayvanlar misali varlıklar belki diyebiliriz. Tam emin değilim ne olduğundan. Biraz insana benziyor ama vahşi, böyle hayvani özelliklere de sahip varlıklar. Bunlar yeryüzünde binlerce yıldır cinler ile bu nesnaslar arasında sürekli büyük savaşlar oluyordu. Birbirlerini hey öldürüyorlar, yeryüzünde kan döküyorlar, acımasızlıklar yapıyorlar. Hiç kimse de birbirine galip gelmiyordu. Allah cezalandırmak için iki grubu da yok edeceğini meleklerine söyledi. Nesnaslar da yeryüzünden silinecek, cinler de silinecekler. Sonra buyuruyor ki ben daha güzel bir nesil getireceğim yeryüzüne. Evet, her ne kadar çoğunluğu zalim bile olsa, her ne kadar çoğunluğu günahkar bile olsa ama yeryüzüne bir Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem
Salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Hazreti Zehra yeryüzüne gelecek. Onlar kulluğun nasıl olduğunu Allah'a, bütün insanlığa gösterecek. Bir insan ne yüce derecelere ulaşabilirmiş. Yeryüzüne İmam Hüseyin gelecek. Her şeyini Allah yolunda verecek ama zerre isyan etmeyecek. Zerre suratını asmayacak, yüzünü ekşitmeyecek. Ne kadar büyük bir şey. Yüce bir makam. Yeryüzüne öyle gençler gelecek ki yirmi birinci yüzyılda etrafında günahlarla dolu olduğu zaman onu onlar gece namazına kalkacaklar. Dua ve ibadetlerle geçirecekler. Değmez mi? Binlerce insan, milyarlarca insan gelsin ama içinden böyle güller yetişsin. Elbette ki değer. Adem gelecek yeryüzüne, hepsini yok etmeye başladı melekler, cinleri de, nesnasları da. Onların içerisinden birisi o kadar yalvardı, o kadar ağladı, o kadar sızladı, o kadar dua silahına sarıldı, o kadar tövbe etti ki Allah'a yalvardı. Rabbim beni kurtar, beni cezalandırma. Ben sana ömrümün sonuna kadar ibadet edeceğim, tövbe edeceğim, kullukta bulunacağım. Yeter ki sen beni cezalandırma. Allah duasını kabul etti. Meleklere dedi hepsini yok edin ama bu kuluma dokunmayın, ama buna dokunmayın. Ama buna dokunmayın. Kimiydi o? İblis adındaki bir varlık idi. Cin taifesinden olan bir varlık idi. İblis kurtuldu. Cezalandırılmadı. Sonra o kadar ibadet etti ki melekler dediler ki Rabbimiz bizimle birlikte olsun. Siz istiyorsanız da sizinle birlikte olsun. Meleklerin konumuna ulaştırdı. Derecesini yükseltti, makamına yükseltti. Melekler ile bile, bile birlikte takdis, Allah'ı ve tesbih ve tehlil etmeye başladı. Sonra Allah dedi ki melekler, ben bir varlık yaratacağım yeryüzünde. Ama o varlık vesilesiyle nice insanlar, nice varlıklar yoldan çıkacaklar. Nice varlıklar bir imtihana tabi tutacağım. Melekler, varlıklar, bazıları büyük bir imtihana tabi tutulacaklar. Birisi var ki kaybedecek. Melekler bunu öğrendiler. Birisi var bu imtihanı kaybedecek Adem yüzünden. Sonra melekler endişelendiler. Hüzünlü bir şekilde dua ediyorlar. Ne olacak halimiz? Belki ben o imtihanı kaybedenlerden olurum. Geldiler İblis'in yanına. Dediler İblis, Allah böyle bir imtihana tabi tutacak. Sen güzel ibadet ehli birisisin. Dua eder misin bu imtihandan biz başarıyla çıkalım. İmtihanı kaybedenlerden olmayalım. İblis dedi ki tamam ben sizler için dua edeceğim. Sizler bu imtihandan başarıyla çıkasınız diye. Ya işte bir anda insan kendisini iyi gördüğü zaman İblis galiba demedi. Keşke ben de o günahtan, o imtihandan başarıyla çıksam. Kendisi için dua etmedi. Kendisini böyle korunmuş olarak zannetti. Sizin için dua edeceğim. Onlar için dua etti, onlar kurtuldular. Ama sen O imtihandan başarıyla çıkamadı. Şunu demek istiyorum. Sonra yeryüzüne Adem ile Havva hubut eyledi. Bu yeryüzüne geldi. İblis kovulanlardan oldu. Dedi ki and içiyorum kıyamete kadar, o malum olan güne kadar bunların hepsini yoldan çıkartacağım. Senin yolundan uzaklaştıracağım. Allah da dedi ki muhles kullarım hariç, ihlaslı, tamamen kendisini bana adamış kullarım hariç, diğerleri üzerinde hakimiyet kurabilirsin. Allah'ım neden insanoğlunu yarattın, yeryüzüne gönderdin? Çünkü insan gelsin yeryüzüne, karanlıklar ile nurlar birbirinden ayrılsınlar. Kim karanlıktır, kim nurdur belli olsun. Zulmet ile envar birbirinden ayrılsınlar. Bazı ruhlar var karanlıktır, bazı ruhlar var nurludur. Bunlar yeryüzünde ancak imtihan ile birbirinden ayrılabilir. Nasıl ayrılacak? Evet, orta yerde duruyoruz. Bu taraf nur bölgesi, bu taraf karanlık bölgesi. Yeryüzü bu nur bölge, bu nur ile karanlık bölgesinin ayrılma yeridir. İnsan bu yeryüzünde ayrılıyor. Ya ben bu tarafa geçeceğim, ya bu tarafa geçeceğim. Rabbim bunu nasıl yapacaksın? Ben emirler belirleyeceğim. Ben yasaklar koyacağım, ben emirler koyacağım, ben feraiz-i hemseyi belirleyeceğim. Bu haramdır, bu farzdır diyeceğim. Benim istediğim gibi yaşadığın takdirde o emirlere uyarsansa bu taraftasın, uymazsansa bu taraftasın. Emrimi kim uygulayacak? Sadece bir defa inkar etmek yeterli midir? Yok, nur için veyahut da zulmet, zulmet için. Yani dedi ki Allah'ım seni tanımıyorum ben. Senin kulluğunda olmayacağım. Namaz kılmayacağım. Zulmet tarafına geçti. Artık sadece orada mıdır? Yok, her namaz vaktinde namaz kılmadığı için karanlık boyutu, ruhu karardıkça kararıyor sürekli. Bu bu tarafta nur bölgesine geçti. Sadece orada sabit mi kaldı? Hayır, her namaz kıldıkça, her dua ettikçe, her ağladıkça, her Allah'ın emrini yerine getirdikçe derecesi bir kat yükseliyor. Ve diyor ki ben bazı vesileler karar kılacağım. Bir tarafta bizi karanlığa çekecek nefis, nura çekecek akıl. Karanlığa çekecek olan şeytan, nura çekecek olan Cebrail, melekler, peygamberler, imamlar, alimler. Bu taraftan da yine karanlığa çekecek olan yazarlar, çizerler, düşünürler, söylemde bulunanlar, insu, cin, şeytanlar olacak. İnsanı karanlığa davet etsin, güzel veliler olacak, insanı nura davet etsin. Yani insan, sen dünyaya geldiğin zaman bedenin ile birlikte ruhun da doğuyor, bu dünyaya doğuyor. Ama senin ruhun buraya ait bir varlık değil.
Neden dünyada bu kadar mutsuzum? Neden huzursuzum? Neden hiçbir şey beni mutlu etmiyor? Hakikaten öyledir. Hiçbir şey. Para beni mutlu edecek diyorum. Çalışıyorum gece gündüz param olsun diye para kazanıyorum. Mutlu değilim. Hayırlı evladım yok, hayırlı eşim yok, evde sorunlarım bitmiyor. İçimde daha başka bir arzu var. Parayı kazandım ama o arzuma ulaşamadım. Nedir o arzum? Belki makam sahibi olursam şu muhtarlığı bir kazanayım, şu belediye başkanlığını bir kazanayım, şu cumhurbaşkanlığını bir kazanayım, huzura erişeceğim. Ona da ulaşıyorum, yine huzursuzum. İlim beni mutlu mu edecek? İlim de mutlu etmeyecek. Hiçbir şey beni mutlu etmiyor. Ruhum çığlık atıyor. Ruhum yanıp tutuşuyor. Ruhum diyor ki para seni mutlu etmez, ilim seni mutlu etmez, makam seni mutlu etmez, hiçbir şey seni mutlu etmez. Ruhumun bir köşesinde vicdanım diyor ki seni tek mutlu edecek bir şey varsa maneviyattır. Ben bu yeryüzünün varlığı değilim. Ben neden bu yeryüzündeyim? Neden senin bu bedenine hapsolmuş bir vaziyetteyim? Bir an önce kurtulmak istiyorum bu bedeninden. Uçmak istiyorum. Hazreti Ali buyuruyor Nehcül Belağa Hutbe-i Hemmam'da. Onların ruhları bir göz açıp kapayıncaya kadar bedenlerinde kalmak istemez. Eğer Allah'ın takdir ettiği o an olmasaydı. Ölüm ellerinde olsaydı, Allah'ın takdir ettiği bir an olmasaydı ölüm için asla bir an bu dünyada yaşamak istemezlerdi. Ben buranın varlığı değilim. Bu kafesten kurtulmak istiyorum. Özgürlüğüme kavuşmak istiyorum. Beni Hindistan'dan getirdiler, bu kafesin içerisine hapsettiler. Mevlana'nın çok güzel bir şiiri var. Hindistan'dan yakalanıp getirilen bir tane papağanın kafesi, altın kafesin içerisinde feryat figan içerisinde ağladığını, altın kafesin içerisinde bile vatanım vatanım diyor. Hubbul vatan minel iman. Nedir Türkçesi? Vatan sevgisi imandandır. Hangi vatan? Tağutu bir rejimde yaşıyorum. Her tarafta günahlar diz boyu almış gitmiş. Etrafıma dışarıya çıktığım zaman Allah'ın hükümlerini uygulayan bir tek insan dahi yok. Allah'ın, peygamberin, ehlibeytin hükümleri ayaklar altına alınmış. Herkes günahın içerisinde kavruluyor. Bu vatanı mı ben sevmem gerekiyor? Bu tağutu zalim rejimi mi seveceğim, imanın derecesine ulaşacağım? Hubbul vatan minel iman. Yani benim ruhum çığlık atıyor, diyor ki sen buralı değilsin. Senin vatanın başka bir yerdir. O vatanı sevmek imandandır. O vatan için kendini parala. O vatanına geri dönmek için kendini parala. Ben önce bu nasut alemine gelmeden önce melekut alemindeydim. Ondan önce ceberut alemindeydim. Ondan önce lahu, lahut alemindeydim. Allah'ın arş-ı alasında, Allah'ın nurunun içerisinde gark olmuş bir alemdeydim. Kopardılar beni oradan, getirdiler yeryüzünde madde aleminin karanlığın içerisine hapsettiler.
Ruhum çığlık atıyor, diyor ki beni kurtar bu bedenden. Ben yeniden yükselmek istiyorum, uçmak istiyorum. Ben de ruhumun, ruh kuşumun ayağına zincirleri, demirleri, prangaları bağlıyorum. O kadar ağırlıklar bağlıyorum ki bazen bu bağladığım ağırlıklar illa da dünya malı, şarap, içki, affedersiniz, zevk-ü sefa, şehvet, o bu değil. Bağladığım ağırlıklar bazen namazım oluyor. Bazen hacı ağa demeleri oluyor, bazen alim demeleri oluyor, bazen ne kadar bilgilisin demeleri oluyor. Bazen gittiğim ziyaretler oluyor. Uçmuyor ruhum. Sen kendini gördüğün sürece, ben kendimi gördüğüm sürece ben namaz kıldım, ben ziyarete gittim, ben, ben, ben. Erini, Rabbim bana kendini göster. Musa da ben, ben dedi, bana kendini göster. Len terani ya Musa, asla beni göremezsin. Sen ben, ben dediğin sürece hiçbir zaman beni göremezsin. Bir kurtul o benden. Namaz kılan Rabbim namaz kıldı. Ve mâ remeyte iz remeyte velâkinnellâhe remâ. Enfal suresinde. Ey Peygamber, Bedir Savaşı'nda o ilk oku sen atmadın, Allah attı. Oku sen atmadın, konuşmayı sen yapmadın, kitabı sen yazmadın, namazı sen kılmadın, fakire yardımı sen etmedin, o parayı sen kazanmadın, o güzellik senin değil, o mal senin değil. Kim bunların peki? Allah bana para verdi emanet olarak. Allah bu evlatı emanet olarak verdi. Allah bu bilgiyi emanet olarak verdi. Allah ağırlıklarından kurtul. Aksi takdirde karanlığın içerisine ruhumuzu gömdük. Bir zifiri kabrin içerisine. Daha ölmeden ruhumu gömüyorum. Ruhumu bir tane kabrin içerisine gömüyorum. Diri diri ruhumu gömdüm. Bağlılıklarım, sevdiklerim, arzularım, isteklerim. Ama bu kabrin içerisinde bazıları var ki diyor kurtulmam gerekiyor bu kabirden. Yine, yine çok böyle manevi değil. Ama hala ruhum ölmemiş. Hala bu kabirden bazı ışıklar dışarıya çıkıyor. Diyor kurtarın beni. Bakışıyla, duruşuyla, yolda yürümesiyle, bir yağmurun yağmasıyla, bazen yalnız başına kalmasıyla, feyne tezhebun, ben nereye gidiyorum Allah'ım? Ben niye böyleyim? Ben neden bu kadar kötü oldum? Ben ne zaman bu kadar kötü oldum? Beni kurtaracak birisine ihtiyacım var. Allah'ım tövbe ediyorum. Beni kurtaracak birisine ihtiyacım var. Bes goftem ku visal ku necah. Mevlana, Şeyhülislam olmuştu Mevlana Konya'da. Şeyhülislam, Selçuklu'nun en büyük alimlerinden. Ne büyük müfessiriydi, ne büyük alimiydi, ne büyük fetva vereniydi, ne büyük bir insanıydı. Ünvanının başına Celaleddin Rumi'den önce Şeyhülislam deniliyordu. Ama içinde bir sıkıntı vardı Mevlana'nın.
Diyor ki ben razı değilim bu halime. İlim beni mutlu etmedi, Şeyhülislamlık beni mutlu etmedi. Hala bir arayış içerisindeyim. Bir şeyi ben kaybettim. Neyi kaybettim? Beşno zi ney çun hikayet mikuned. Zi cüdaiha şikayet Mesnevi'nin ilk şiiri. Dinle neyden duy neler söyler sana, derdi vardır ayrılıktan yana. Kestiler sazlık içinden der beni, dinler ağlar hem kadın hem er beni. Ney? Tek müzik aleti ki üzerinde hiç oynanmamış. Sazlıktan kesip getiriyorlar, bir iki tane delik, yüreğini parça parça edip delik açıyorlar. Ondan sonra üflediğin anda insanın yüreğini parçalayan bir ses çıkıyor neydi. Diğer bütün müzik aletleri öyle değil. Ya işte bir tel taktılar ya işte bir şey ekleme var. Ama ney? Tek müzik aleti. Ney sen neden böyle üzüntülüsün, feryat figan ediyorsun? Kim senin sesini duysa, kadın olsun erkek olsun, hemen hüzünlenmeye başlıyor. Çünkü beni vatanımdan ayırdılar. Beni gurbete saldılar. Ben buranın varlığı değildim. Ben Neyistan'da yaşıyordum. Ben Ruhistan'da yaşıyordum. Ben melekut aleminde yaşıyordum. Oradan ayırdılar, getirdiler buraya. Şimdi onun için ben böyle ayrılık derdine düştüğüm için böyle gece gündüz hem ağlıyorum hem de ağlatıyorum. Mevlana diyor ki bes goftem ku visal ku neca bord in ku mera der ku yito. Mevlana diyor ki ömrüm boyunca hep dedim ki neredesin? Nerede kurtuluş? Neredesin Rabbim? Ne zaman ben iyi bir insana dönüşeceğim? Ne zaman ben iyi bir kula dönüşeceğim? Nerede, nerede ku ku? İn ku ku mera bord be ku yito. Tabi şiiri çevirdiğimiz zaman hiç manası kalmıyor. Ama oradaki o kelimeler ne kadar güzel. Bu ku ku, bu nerede nerede? Beni götürdü senin sokağına, orada da ku kelimesini kullanıyor. Bord be ku yito. Costecuyi derdilem endakti, tazi costecu revem dercuyito, costecucu. Benim içime bir arayışı sen saldın. Sen yine nasip ettin. Bak yine Mevlana kendisini görmedi. Dedi eğer bu arayışım da varsa senin lütfunladır. Sen yardım ettin ki ben bir arayış içerisine girdim. Aradım nerede, nerede, nerede? Sen bana yardım ettin. Costecuyi derdilem endahti, zi costecu revem dercuyitu. Ha, bunu yaptım mı? Ruhunun memleketine geri dönmeyi istedim mi? Kabirde feryat, ruhunu gömdüğün o kabrinde feryat ettim mi? Kurtulmak istiyorum Allah'ım yardım et. Bir kurtuluş eli, bir me- Mesih nefesliği benim için gönder. Beni dirilsin, bu kabirden çıkarsın dedim mi? Hakikaten dedim mi? Ne oluyor? Allame Tabatabai diyor ki hakikaten bunu istediğin anda Allah kapıyı ve duvarı senin için bir yönlendirici veli karar kılacak, üstad karar kılacak, hadi karar kılacak, bir gösterici karar kılacak.
Bir Almanya'da, Almanya'ya gitmiştim. Dedim mezarlığa gidelim. İslam dininde hep arkadaşlara sohbetlerde diyoruz ya, mezarlığa gidin haftada bir de olsa. Dedi Müslüman mezarlığı bulamadık, Hristiyan mezarlığına gidelim dedik. Mezarlığa girdim. Oranın mezarları da böyle güzel, park gibi, bahçe gibi süslü mezarlar. Dolaştım, dolaştım, bir yere geldim. Nasıl böyle bir maneviyat hissettim, bir huzur hissettim. Ya bu Hristiyan mezarlığında da adam huzur mu hissedebilir, maneviyat mı hissedebilir? Sonra Kum'a döndüğüm zaman üstada bunu anlattım. Dedim neden böyle? Dedi ki çünkü orada demek ki bir Allah dostu, bir evliya, bir Allah dostu. Hristiyandan Allah dostu mu olacak? Öyle deme. Hakka ulaşmamış bazı insanlar, illa İslamiyet'e, Ehl-i Beyt'e ulaşmamış bazı insanlar var. Ama temiz, ama vicdanlı, ama ömrü boyunca biliyor, diyor ki biliyorum sen varsın. Amerika'da, Japonya'da, Uzak Doğu'da, dünyanın her tarafında. Ele tek bir bu din, bu Allah bizim değil ki. Bu Allah herkesin Allah'ı. Bu Allah Hristiyanın da, Budistin de, hatta ateistin de Allah'ı. Diyor mutlaka vardır ömrü boyunca arayış içerisinde olup da Allah Allah seni arıyorum diyen insan. Çünkü hepimizin yüreğinde bu Allah. Hepimiz onu tanıyoruz. Evet, öyle bir insan, önemli olan onun arayışı içerisinde olmak. Yani bu arayış içerisinde olduğun zaman kurtar ya Rabbi beni bu kabir aleminden. Dirilmek istiyorum. La emreke, ayet Hicr suresinin yetmiş ikinci ayeti. La emreke, ey peygamber, senin ömrüne andolsun. Adam en çok sevdiğinin ömrüne, canına and içer mi? Ama bu Allah Teala peygamberin canına and içiyor. En çok sevdiği peygamberin canına and içiyor. Diyor senin canına and olsun la emreke. İnnehum lefî sekretihim ye'mehûn. Onlar büyük bir sarhoşluğun içerisinde dalıp gidiyorlar, akıp gidiyorlar. Sarhoş bir vaziyette. Ben bu insanları sarhoş olsunlar diye yaratmadım. Makamın sarhoşluğu, paranın sarhoşluğu, gençliğin sarhoşluğu, dünyanın sarhoşluğu. Ebu Cehil için demiyor bu ayeti, Ebu Leheb için demiyor, benim için diyor. Ey peygamber, senin canına andolsun ki büyük bir sarhoşluğun içerisinde dalmış, akıp gidiyorlar. Uyan, peygamber diyor ki ben sizi sarhoşluktan kurtarmak için geldim. Sarhoşluktan kurtarıp sarhoş etmek için geldim. Dünyanın sarhoşluğundan kurtulun, gelin Allah'ın sarhoşu olun. Peygamber Allah'ın sarhoşuydu. Nereye bakıyorsa Allah'ı görüyordu. Allah'tan başkasını, Allah'ın mesti olmuştu. Allah'tan başkasına aşık olmamıştı. Kendisini bir hiç görüyordu. Allah ruhunu şad etsin, İmam Hümeyni de tam böyle bir insanıydı.
Bugünlerde birkaç gün sonra Paris'ten uçağa binecek. İnkılabın o ilk adımlarında uçağa biniyor. Geliyor Tahran'a doğru yola çıkıyor. Tahran'a geleceği zaman uçakta Tahran'a geliyor. İnsanlar, milyonlarca insan sokaklara dökülmüş. Şahlık rejimi demiş ki uçak bizim hava sahamıza girdiği anda anında vuracağız. Ölme tehlikesi var. Binler milyonlarca insan sokaklarda. Hayatımda duyduğum en güzel ahlak dersi. O videoyu siz de bir izleyin. Gazeteciler uçakta hepsi, bütün dünya gazetecileri gelip soruyorlar. Ne hissediyorsunuz? Ne hissediyorsunuz? İmam sadece bir kelime söylüyor. Ne hissediyorsunuz? Hiç. Hiçbir şey hissetmiyorum. E neden? Çünkü ben görevimi yapıyorum. Ben bir hiçim. Ben bir hiçim. Ben sadece görevimi yapmak ile yükümlüyüm. İnkılap başarıya ulaşırsa ben başarıya ulaştırmadım. Allah başarıya ulaştırdı. Eğer öldürülsek de Allah yolunda öldürüldük. Kazansak da Allah yolunda kazandık. Allah kazandırdı. Ben neyim ki? Ben hiç. Hiç yani sıfır. Derler ki sıfırın hiçbir değeri yoktur ama sıfırın içerisinde sıfır da olmasa hiçbir sayının değeri yoktur. Her şey sıfırda gizlidir. Bütün sayıların başlangıç noktası sıfırdır. Evet, daha fazla vaktinizi almayayım. Şunu demek istiyordum. O ruhunun feryadını duyan, Allah'ım kurtulmak istiyorum, Allah'ım iyi bir insana dönüşmek istiyorum, Allah'ım yok mu bana uzanacak bir el diye insan feryat ediyorsa bunun adına yakse denilir. Bu yakse ile uyandığı anda yok mu? Alın işte İmam Sadık Aleyhisselam diyor var. Unvan-ı Basri öyle feryat ediyordu. Yok mu beni mutlu edecek birisi? Ben doksan dört yıldır Malik İbni Enes'ten dersler aldım. Ben Medine'nin en büyük fakihlerinden eğitim aldım. Ama hala bir arayış içerisinde. İmam Sadık'a gelip diyor. İmam Sadık diyor ki boş ver o ilimleri sen. Nur olan nurun peşinde koş. O vatanına geri dönmeye çalış. Mevlam, İmam Sadık ne yapayım? İmam Sadık Unvan-ı Basri hadisinde buyuruyor. Bunları yap. Ha şimdi bunu yaptığımız anda müminler sadece bu hadisi amel edebilsek tamam artık kurtuluşumuz için yeterlidir. E daha fazlası yok mu? Ele biz bunu amel edelim. Allah allemenin tabiriyle kapıyı, duvarı bizim için bir eğitmen, bir yol gösterici, bir hadi karar kılacak ve daha yüce mertebelere eriştirecek. Öyle ki ölmeden önce ruhumuz bu bedeninden kurtulmuş olacak inşallah.
Rabbimiz ilim öğrenebilmeyi, öğrendiklerimizi amel edebilmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Bizleri doğru yolundan, nur yolundan hiçbir zaman ayrı salma.
Amin.
Marifetini, muhabbetini bizlerin kalbine nazil eyle.
Amin.
Seni tanıyıp senin yolundan gidebilmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Muhammed ve Ali Muhammed'e selavat hürmetine.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Allah'a emanet olun. İltimas bu. Hadisten almayan var mı? Geçen hafta verdim. Sen alma.